Hocam sahur yapmak şart mı?
Sünnet, kuvvetli sünnet. Tesahharu fe inne sahuru bereke. Sahur yapın, sahurda bereket var buyuruyor. Niye sahurun merit temru? Hiçbir şey yemese de bir hurma yese, hurmada öyle bir kalori var ki diyor, iftara kadar o vücutta kalır diyor. Yani hadiste bunu tavsiye etmiş. Dolayısıyla bir su bile içerek de olsa diyor. Hani birçok insan iştahımı almıyor diyor. Zaten iftarda öyle bir tıka bas, iftarda öyle bir tıka bas yiyorlar ki bazıları sahura yiyecek hali kalmamış.
Sünneti yerine getirmek lazım.
Bu da yanlış. Yani iftarda az yemeli diyor, sahurda çok yemeli diyor. Sahurda çok yediğinden Allah sormayacak. Ne yersen ye diyor. İftarda yediğini, çünkü zaten tıbben boş mideye birden yüklenmek, doldurmak kalp krizine kadar tıkatma yapabiliyor.
Götürüyor.
Onun nefes darlığı yapıyor. Onun için tansiyonu fırlatıyor. Sahurda önü açlık olduğu için o yayılacak zaten yediği. Dolayısıyla ama bizim millet tersine. İftarda çok yiyor, sahurda uyku sersemi diye iştahım yok diyor. Kalkmıyor veya işte kalksa bir bardak su içiyor falan. Ya bir bardak su da içse sahurun bereketini sünnet yerine gelmiş olur. Ama hiç sahura kalkmadı. Hiçbir su da içmedi. Geceden de niyet etti. Yattı aşağı ama sabah namazına kalkması lazım. Sabah namazı farz. Ama adam tabii çoğu da oruç tutuyor, namaz kılmıyor. O da ayrı bir bela, bir musibet yani. İslam'ın farzlarını bölüyor. İslam namaz oruçsuz olmaz, oruç zekatsız olmaz. Yani İslam 5 şartı var. Bunları birbirine ayırmamak lazım.
Aynen.
Özellikle namaz orucun da kabulünü sağlıyor. Zekatın, sadakanın, fitrenin de kabulünü sağlıyor. 5 vakit namazı kılmayanların diyor, ibadetleri kabul olmaz. Bu sefer adam da diyor ki madem kabul olmaz orucu da tutmayayım diyor. Ya bu yanlış. Orucun borcun düşüyor. Tutmazsan oruçtan ayrı cehennemde ceza var. Zekatını vermezsen ayrı ceza var. Haccına gitmezsen farzsa bir kere o da ayrı ceza var. Sen bunlardan yapabildiğini yap. Mesela kadın başı açık dışarıda. Ama 5 vakit namazını kılıyor. Sen ona madem başın açık geziyorsun, namazda kılma diyemezsin. Çünkü o kadın namaz kılarken yanında taşıyor veya gitti başörtüsünü, şeyini giyiyor, kılıyor. Dolayısıyla namaz gibi bir farz, namaz kılmamak başı açık gezmekten 1000 kat fazla günah. 5 vakit namazdan birini kaçırmak, terk etmek, zina yapmaktan büyük günah. Faiz yemekten büyük günah. Şirkten sonra en büyük günah. Bu namazı anlatamadık millete. Hiç olmazsa farzları diyorum ben. Sünnetlere üşeniyorsun, üşeniyorsun. Yani öğlenin abdestini geç al. Öğlenin son vakitte farzını kıl. 5 dakika sonra ikindi girer. Onda ikindi kılarsın. Yani bir abdestle bari iki namazı çıkart. Hani ayağımı yıkamaya zorlanıyorum. Şu mes kullan. Güzel çorap mesler çıktı. Çorap mes. Ben de ayağımda var. Çok rahat. Ya İslam'da kolaylık var. Yani farzlar ne bileyim ya toplasan 17 rekat. Yani ne olacak ya 17 dakika 20 dakikanı tutmaz. 24 saat içinde. İnsana bir düzen veriyor, bir nizam veriyor. Hayatına bir çeki düzen veriyor ya namaz. Oruçta namazı ayırmayalım. İşte namaz insanı fuhuştan korur diyor. Namaz insanı uyuşturucudan,
Onları bana gönderin de hocam zaman zaman içinde bazı şeyler okuyayım ben.